Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir sızıntı videosuna daha beraberiz. Bu hafta gelecek olan yeni koleksiyonumuz Origin Skin paketi arkadaşlar sızdırıldı. Bunun hakkında arkadaşlar sizlerle birlikte güzel bir video yapacağız. Bakalım koleksiyonun içinde hangi silahlar var, renk seçenekleri neler, bunları birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma katılırsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar siz de %15 daha ucuza %15 bedava VP satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir hem de bana destek olabilirsiniz diyorum. Hepinize tekrardan iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta gelecek olan yeni skin paketimiz, yeni koleksiyonumuz sızdırıldı arkadaşlar. İsmi Origin. Origin koleksiyonu. Çarşamba günü Türkiye'de arkadaşlar bizim serverımızda eklenmiş olur. 2 hafta oyunda kalacak. Fiyatı arkadaşlar bilinmiyor ama animasyonu vesaire fazla olduğu için zannımca 2175 veya 2475 VP arasında değişecektir. Silahların fiyatı 1775 deniyor. 1775 de muhtemel ama animasyon fazla arkadaşlar. O yüzden daha pahalı da olabilir. Yeni bir tane bıçağımız var arkadaşlar. Bıçağın haricinde de Frenzimiz, Vandalımız, Bakimiz, arkadaşlar operatörümüz var. Hemen şöyle videoya geçiyorum. Şöyle bir başlatayım. Bu arkadaşlar Frenzy. 4 farklı seçeneğimiz var arkadaşlar. Renkler 15 RP'ye da yükseltiliyor, değiştiriliyor yani fiyatları. Normal yükseltmeler de animasyonlarda 10 RP'ye yükseltiliyor. Diego TV'nin yetkili biriyle yaptığı videodan alınmıştır. Diego TV'ye de buradan teşekkür ediyoruz. Böyle arkadaşlar gördüğümüz gibi Frenzy'si çok hoş, güzel bir koleksiyon bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar incelemeye bastığınız zaman silah parçaları ayrılıyor. Animasyonlar olarak böyle bir animasyon yapmışlar. Animasyon üzerine çok uğraşılmış, çok özel bir animasyon olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar seçenekleri, renk seçenekleri, 4 farklı renk seçeneği var. Bu Bucky'si arkadaşlar. Frenzy Bucky'yi gösteriyor şu an. Dediğim gibi arkadaşlar bence çok güzel, çok hoş bir koleksiyon olmuş. Animasyonları vesaire renkleri efsane duruyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bu da arkadaşlar Vandal'ı. Gerçekten Vandal'ı da çok hoş duruyor. Bakın bu da bitiriş animasyonu. Efsane durdu. Bu operatör arkadaşlar. Operatörümüz de çok hoş. Bir de bunun haricinde yeni bir bıçak var. Bu da bıçağımız. Bıçak da gerçekten çok güzel. Açı ölçere falan benzetenler var. Giyotine <laughs> benzetenler var arkadaşlar. Tabi değişik fikirler ama şu efsane bir animasyon. Yani inanılmaz, dediğim gibi arkadaşlar önceki videomu izleyenler var ise uğraşılacak güzel bir koleksiyon, efsane bir koleksiyon geleceğini düşünüyorum demiştim ve gerçekten de öyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar koleksiyonu. Bu vandalımızın farklı rengi, bu kırmızı rengi. Dediğim gibi arkadaşlar 4 farklı rengimiz var yine.
Ama gerçekten çok güzel, hoş bir koleksiyon oldu. Bu da farklı bir rengi arkadaşlar. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin ama ben gerçekten koleksiyonu çok beğendim. Hele bıçak. Bıçağın yani bakışı, Y tuşuna bastığımızda şöyle bir havada uçması vesaire, bu hareketler çok efsane oluyor. Silah parçaları ayrılıyor her incelemeye bastığımızda. Bu da arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ayrıntı. Operatör de gayet yarışabilecek bir operatör diğerleriyle ama şu kırmızı rengini arkadaşlar ben çok beğendim. Bilmiyorum siz hangi renkleri çok beğendiniz ama bence kırmızı rengi gerçekten çok hoş duruyor. Gerçekten güzel bir AWP. Dediğim gibi diğerleriyle yarışabilecek güzel animasyonları var. Bence bayağı bir şansı var ya yarışma açısından. Yani hani bilmiyorum çoğu kişi beğendi mi beğenmedi mi, fikirler farklı olabilir ama arkadaşlar gerçekten ben çok beğendim. Arkadaşlar Origin Skin paketini size böylece anlatmış oldum. Bilmiyorum video hoşunuza gitmiş midir? Umarım ki hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer yorumunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu izleyip destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma katılırsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar siz de %15 daha ucuza %15 bedava VP satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz. İzleyip destek verdiğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.